sevgili izleyiciler, bir de yine son dakika bir haber daha söyleyeyim. Uzun süredir gündemde tutuyor. Kastamonu'da dokuz gün önce anne ve oğul kaybolmuştu. Bununla ilgili olarak Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde bu beş yaşındaki Osman Yaşar Helvacı ve annesi Huriye Helvacı'dan acı haber gelmiş. Osman Yaşar Helvacı'nın cansız bedeni uçurumun kenarında bulunmuş. Çocuğun bulunduğu yerden iki yüz metre uzaklıkta anne Huriye Helvacı'nın da cansız bedenine ulaşılmış. Ee, tabii bu, bu olay bana biraz şey, söyleyin, e, anlaşılır gelmiyor. Ee, annenin çocuğunu alarak gidip intihar etmesi, yani o önce oğlunu attı, sonra kendini attı. Yani bu hiç akıllı bir şey, şey değil. Akla yatan bir olay gelmiyor bana arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ee, bana e, bu gerçekten e, <laughs> Müge'yi anlayıversin, sorunu çözsün. Sadık yayın ekran sorunu var, dikey görüyoruz demiş. Düzeltemiyoruz. Neyse. Şimdi gelelim yavaşça e, gündemimize sevgili izleyiciler. Ama gündemimize gelirken bugün çok ilginç bir fotoğraf paylaşımı yapıldı. Onu söyleyeceğim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili olarak. Şöyle geleceğim. Şunu özellikle hemen ekrana da vermek istiyorum. Evet sevgili izleyiciler, olay bu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la e, arkasında yani hani savaştan çıkmış deprem bölgesi burası. Böyle bir fotoğrafı niye paylaşırlar? Yani e, yıkık kentlerin arkasında virane olmuş, savaştan çıkmış gibi, yani deprem şeyiyle bu fotoğraf algı açısından ne mesaj veriyor ben anlamış değilim. Yani bu olsa olsa kötü bir halkla ilişkiler çalışması. Çünkü bu Amerikan filmlerinde olur. Arkanızda virane bırakarak yürüyorsunuzdur. Yani bu nasıl bir paylaşım? Gerçekten ne anlamı var bunun? Bunun sonucu ne olur onu bilmiyorum. Yani ama birilerinin kellesinin gideceğini düşünüyorum. Onu da bir kenara yazmış olayım. Allah Allah. Bak bir izleyicim paylaşıyor. Ali Bey dün Bursa Ulu Camii'nin önünde bir hacı abi konuşurken senin ismini söyledi. Hemen durdum. Ne diyor diye Ali Tarakçı'yı dinleyin kardeşim diyor. Gerçekleri görün diyor. İyi, ilginç. Caminin önünde söylemesi de iyi. Yani en azından dualar korur bizi diye düşünüyorum. Şimdi bu Erdoğan'ın bu fotoğrafını bu fotoğrafını Kent Kırım sergisi arkadaşlar bu. Kent Kırım sergisine enkaz temalı bir çalışma ile poz vermiş. Kent Kırım.
E, yani gerçekten AK Parti Kongre Merkezi'nde düzenlenen medeniyeti, medeniyetimizde şehir ve mekan temalı şehircilik zirvesi ile Kent Kırım sergisinin açılışına katılmış. E, Erdoğan da erka, enkaz önünde poz vermişler. Bu tabii yapay zeka ile hazırlanmış bir Photoshop, önce onu söyleyelim. Ama yani bu, bunu kamuoyuna deklare etmeleri Erdoğan açısından negatif bir olay. Onu ifade edeyim. Yani bu bir çöp yani benim kendi açımdan onu özellikle söyleyeyim. Resmen çöp sevgili izleyiciler. Şimdi bugün iddianame gündeme geldi. İddianamede ilginç detaylar var. Ama iddianamelerdeki ilginç detaydan önce bir şey daha paylaşmak istiyorum sizinle. bir Kasım tarihinde Twitter'da bir açıklama paylaştım sevgili izleyiciler. Şimdi onu vereceğim size ekrana lütfen. Şöyle gelelim. Ee, pardon. Şöyle gelelim. Evet. Ekran paylaşımı yapalım. Şunu söyleyeyim. bir Kasım tarihinde sevgili izleyiciler, bu e, duyurmuştum kamuoyuna yönelik olarak. E, demiştim ki, bakalım ekrana verebilecek miyim? Onu da çok merak ediyorum. Bu dikey olduğuna göre nasıl verecek bunu? Evet, verdi. İşte bir Kasım tarihinde e, kent uzlasında tutuklu e, Emrah Şahan ve Profesör Doktor Ahmet Özer e, diğerleri serbest bırakılacak diye bir e, paylaşım yapmıştım. Komisyon İmralı'ya gidecek paylaşımdı. Yine yargı üzerindeki büyük etkisi olan yargının tanrısı ve aparatları tırpanlanacak dedim. Bu tırpanlanma ile ilgili duyurunun ardından zaten e, Özgür Özel'in e, Akın Gürlek paylaşımı patladı kamuoyunda. Tabii o Akın Gürlek paylaşımı yaptığında Cumhuriyet e, Başsavcılığı hemen bir e, şey yaptı. E, söyleyin. E, gazetecileri gözaltına aldı. O gazetecileri e, gözaltına alması da aslında Akın Gürlek'le ilgili iddiaların konuşulmamasına yönelik bir hamleydi. Bugün Ahmet Özer serbest bırakıldı sevgili arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bugün Ahmet Özer serbest bırakıldı. Emrah Şahan'ın da serbest bırakılacağını düşünüyorum ama Emrah Şahan apar topar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki yeni iddianamenin içerisine dahil edildi. E, onun da tahliye edileceğini ve Esenyurt'taki kayyumun e, görevini bırakarak Ahmet Özer'in geri döneceğini, dönmese de dönemese de orada bir mutabakat olduğu gözüküyor. E, DEM'le ve Cumhuriyet Halk Partisi ile onu söyleyelim.
Çok büyük ihtimalle İmralı'nın da katkısı olduğunu düşünüyorum. Bunu da lütfen bir kenara e, yazın. Ahmet Özer'in serbest bırakılmasında e, Öcalan'ın özel bir özel bir ricada bulunduğunu düşünenlerden. Çünkü Ahmet Özer gelinceye kadar hala Selahattin Demirtaş içeride. Diyarbakır e, Büyükşehir Belediye Başkanı Mızraklı içeride. Başkaları da e, söz konusu. Onlar bırakılmamışken Ahmet Özer hamlesi yapılması bana ilginç geliyor. E, aynısının Şişli'de de gerçekleşeceğini ve e, Mardin'e de Ahmet Türk'ün görevine iade edileceğini ve kayyumlardan bir geri adım atılacağını bu şeyin söyleyin e, terörsüz Türkiye sürecinin başarıya ulaşabilmesi için sevgili izleyiciler.